Koronavirüse karşı aldığımız önlemler kapsamında hepimizin de bildiği gibi okullarımızda eğitime ara verdik. Fakat eğitim öğretimimizin aksamaması için de uzaktan eğitime başladık. Uzaktan eğitimimizi eğitim bilişim ağımız EBA üzerinden yapıyoruz. Aynı zamanda televizyonlarımızda da EBA TV kanallarımızdan yayın yapıyoruz. Eğitim Bilişim Ağı hepimizin de bildiği gibi Milli Eğitim Bakanlığımızın oluşturmuş olduğu dijital eğitim platformumuz. EBA'da neler var diye hepimiz tekrar bir hatırlamamız gerekirse, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz kendilerine özel, kişiselleştirilmiş bir ekranla karşılaşıyorlar. Öğrencilerimiz EBA'da ne yaptığını, öğretmenleri tarafından gönderilmiş çalışmalarını, aynı zamanda takvimden detaylı olarak tüm tarihlerini, kendisine atanmış ödevleri, canlı dersleri görebiliyor. Dersler alanında öğrencilerimiz kendi derslerini direkt karşısında görüyor. Milli Eğitim Bakanlığımızda okullarımızda okutulmuş olan 1600'den fazla dersimiz mevcut. Bu kadar dersin içinde kendi dersini aramakla uğraşmaması için kişiselleştirme özelliği olarak sadece kendi derslerini gösteriyoruz. Fakat buradan isterse tüm derslere de ulaşabiliyor tabii ki. Öğrencimiz kendi dersleri ne geldiği zaman dersler alanında her ders için ders kitaplarımız, etkileşimli kitaplarımız, konularımızın altında konu anlatım videolarımız, alıştırmalarımız, testlerimiz, özet dokümanlarımız gibi çok farklı türde toplam 37.000'den fazla dijital eğitim içeriğimiz EBA'da bulunuyor. Sınavlar alanında öğrencimiz kendilerine özel sınavlara ulaşabiliyorlar. Aynı zamanda kütüphane alanımız var. Ders içeriklerinin dışında kişisel gelişimlerine katkı sağlayan, eğlenceli vakit geçirmelerine katkı sağlayan içeriklere buradan farklı kategoriler altında ulaşabiliyor. Burada da çizgi filmler, röportajlar, dergiler gibi yine çok farklı türde binlerce içeriğimiz mevcut. Öğrencilerimiz öğretmenleri tarafından kendilerine gönderilen çalışmaları çalışmalarım alanında görüntüleyebiliyor. Her çalışmanın başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve konusunu görebiliyor. Aynı zamanda kendi tamamlama süresini de buradan gördüğünüz gibi takip edebiliyor. Takvim alanımızda detaylı olarak eğitim öğretimle ilgili tüm aktivitelerini direkt burada sergileyebiliyoruz öğrencilerimize. Öğrencilerimizin kendi grupları da gruplar menüsünde yer alıyor. Aynı zamanda öğrencilerimizin EBA akademik durumunu gördüğü, çalışmalarındaki durumunu gördüğü, kendi projelerini, sertifikalarını yüklediği ve öğretmenlerinin görüşlerini de ekleyebildiği bir EBA portfolyo alanımız mevcut. Uzaktan eğitim sürecimizde öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz farklı ortamlarda oldukları için birbirleriyle aynı anda online olarak ders yapma isteklerini ilettiler ve biz de bunun için canlı dersler özelliğimizi devreye alıyoruz. Bunun için gerekli çalışmalarımızı tamamladık. Pilot çalışmalarımız da tamamlandı. Hafta başından itibaren canlı ders özelliğimizi LGS sınavına hazırlanan 8. sınıf öğrencilerimiz ile YKS sınavına hazırlanan 12. sınıf öğrencilerimizi de açacağız ve daha sonra da kademeli olarak tüm sınıf seviyelerini bu özelliğimizi yaygınlaştıracağız.
Canlı derslerimizi okul yöneticilerimiz oluşturacak. Müdür ve müdür yardımcılarımız EBA'da sol menüde gördükleri canlı ders menüsüne tıkladıkları zaman burada canlı ders oluşturabilecekler. Daha önce oluşturdukları canlı dersleri de burada görebiliyorlar. Canlı ders oluştur butonuna tıkladığı zaman müdürlerimiz hangi sınıfa canlı ders yapmak istiyorsa, hangi ders yapmak istiyorsa bunları direkt menümüzden seçebiliyor. Fen bilimleri örnek olarak seçersek, enerji dönüşümleri ve çevre bilimi, sürdürülebilir kalkınma ve burada 8A şubesini seçtiğimiz zaman buradaki bu öğrencilerimiz de listeleniyor. Ders atayabiliyoruz. Hangi öğretmenimizin anlatmasını istiyorsak da bu öğretmenimizi seçerek canlı dersimizin tarihini ayarlıyoruz. Ne zaman yapılmasını istiyorsak o tarih ve saat için canlı dersimizi müdürümüz oluşturup ve canlı dersi ata dediği zaman öğretmen ve öğrencilerimizin canlı dersi oluşmuş oluyor. Okul yöneticilerimiz canlı ders atadığı zaman öğretmenlerimiz EBA'ya girdiklerinde bildirimler alanından da bunu görebiliyorlar. Aynı zamanda takvim alanında da kendilerine atanmış olan canlı dersleri görüyorlar. Bunun yanı sıra sol menüde yer alan canlı dersler alanında öğretmenimiz bu menüde süresi gelen canlı dersi başlattığı zaman öğrencilerimiz bu canlı derse katılım sağlayabiliyorlar. Öğrencilerimiz ise yine kendi EBA hesaplarına girdikleri zaman bildirimler alanından kendilerine canlı ders atandığını görebiliyorlar. Yine takvim alanından canlı derslerini görüntüleyebiliyorlar. Yine sol menüde de canlı dersler alanında kendilerine atanmış olan canlı derslerin hangi derste olduğunu, hangi konu olduğunu, hangi öğretmenle ve ne zaman yapılacaklarını görüyorlar. Ders saati gelen canlı derslere katılmak için öğrencilerimiz katıl butonuna bastığı zaman canlı derse katılabiliyor. 18 milyon öğrenci, 1 milyon öğretmen ve velilere hizmet ettiğimiz EBA'da bu toplam kullanıcı sayılarımız değişmedi. Fakat uzaktan eğitim sürecimizde anlık kullanıcı sayılarımızın çok değişeceğini öngörüyorduk ve biz bunun için gerekli hazırlıklarımızı yaptık, altyapı çalışmalarımızı tamamladık. Ve tam da tahmin ettiğimiz gibi anlık kullanıcı sayılarımız çok arttı. Bu son bir ayda uzaktan eğitim yaptığımız Mart ayı içerisinde EBA tıklanma oranı 1 milyardan fazla oldu ve sayfa görüntülenme sayısı 900 milyonu geçti. EBA'nın bir de bildiğiniz gibi mobil uygulamaları var. Bu dönemde yine Mart ayı verilerine göre mobil uygulamalarımızı indirme oranlarımız da çok arttı. Android'de 7 milyon 120 bin kere, iOS'ta ise EBA mobil uygulamamız 1 milyon 460 bin kere indirilmiş oldu. Canlı derste öğretmenlerimiz ve öğrencileri aynı ortamda online olarak ders yaptıkları için öğrenciler anlık olarak öğretmenlerine takıldıkları soruları sorabiliyorlar. Öğretmenlerimiz öğrenciye konuyu anlatırken kendi öğretim materyallerini bilgisayar aracılığıyla ekran paylaşarak öğrencilerine gösterebiliyor. Artı sınıf ortamında ders anlatır gibi tahtada ders anlatabilmesi için de beyaz tahta özelliğimiz var. Bu tahta üzerinde öğretmenimiz çizim yapabiliyor, yazı yazabiliyor. Aynı zamanda öğrencilerimiz de buraya sorularını çözebiliyorlar, çizim yapabiliyorlar. Öğretmenimizin izin verdiği ölçüde de karşılıklı bu şekilde etkileşimli ders yapabiliyorlar.
Biz bu canlı ders özelliğimiz için gerekli altyapı hazırlıklarımızı tamamladık. Şu an pilot uygulamalarımızı yapıyoruz. Ankara, İstanbul, Mersin ve İzmir illerinde pilotlarımızı yaptık ve hafta başından itibaren de tüm Türkiye genelinde 8. sınıf, 12. sınıf ve lise hazırlık sınıf öğrencilerimizi açmayı planlıyoruz. Canlı ders özelliğimizi LGS sınavına hazırlanan 8. sınıf öğrencilerimiz ile YKS sınavına hazırlanan 12. sınıf öğrencilerimizi hafta başına itibaren açmayı planlıyoruz. Bunun için şu an pilot çalışmalarımız devam ediyor. Ankara, İstanbul, Mersin ve İzmir illerinde birçok okulda bu pilot çalışmalarımızı yaptık, testlerimizi yaptık ve hazırız şu an. Hafta başında da bu özelliğimizi devreye alacağız. Teknoloji her gün daha da hayatımızın içine giriyor ve bunu görmezden gelmemeliyiz. Teknolojinin bize getirdiği kolaylıklar ve faydalar söz konusu. Teknolojinin eğitime sunacağı katkıyı en üst düzeyde tutmak ve bunun getireceği faydaları daha üst düzeylere taşımak için çok çalışıyoruz. Başlattığımız altyapı ölçeğini büyütme ve okul dışında da eğitimi mümkün kılacak sistemleri geliştirme çalışmalarımız artarak devam edecek. Böylece hem benzeri afet ve olağanüstü durumlara karşı direncimiz artmış olacak, hem de okul açıldıktan sonraki dönemde Türkiye'nin dijital eğitim platformu olan EBA'nın yüz yüze eğitimin ayrılmaz bir parçası, bütünleyici bileşeni olması sağlanacak.